Elâ uhbirüküm anil ecvet. Şimdi Cenab-ı Peygamber diyor ki ben size cömerti haber vereyim mi? Cömert kimdir? Cömert. El ecvedü Allah. El ecvedü Allah. El ecvedü Allah. En cömert Allah. En cömert Allah. Niçin? Bak 4 milyar mı diyorlar, 5 milyar mı yeryüzünde bugün insan var. Kim bilir o kadar da mahluk varsa, ne kadar mahluk varsa. Bunların hepsinin rızkını veren Allah. Bana itaat etme diye kimseye rızkını vermezlik yapmıyor. Cömert veriyor. Gavura da. Bol bol veriyor. Fakat sakın ha seni aldatmasın gavurun rahatlığı, gavurun yaşayışı, gavurun işte hünerleri seni aldatmasın. Bizi aldatmasın yani. Niçin? Onlar hayat dünya çok kısa. Bugün var, yarın yok işte. Bugün burada yaşar ama yarın yeri cehennem. Yarın yeri cehennem. O tayyarda uçuyormuş, füzeler yapıyormuş. Ne cehennem yaparsa yapsın. Yarın yeri cehennem. Onun için bunlara hiç özenme de Allah bize köklü bir iman, sağlam bir imanla yaşatmak nasip etsin. Onun için en cömert Allah. Öyleyse sen de cömert ol. Sıfatullah. O Allah'ın sıfatından bir sıfat da bizde olacak da bizim de cömert oluşumuz Allah Teala'nın hoşuna gider. Onun için ve en ecvet. Ondan sonra en cömert yine benim diyor. Cenab-ı Peygamber Efendimiz. Öyle. Verdiği vakitte böyle hesapsız verirdi yani. Hesapsız verirdi. Hatta bir muharebe zamanında, muharebe bitmiş, dönmüşler. Bir yerde istirahate çekilmişler, ağaçlık bir yer. Cenab-ı Peygamber kılıncını asmış ağaca. Oraya o da uzanmış. Herkes birer ağacın dibine dağılmışlar. Bir düşman gözlüyormuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yalnız kalsa da hakkından gelsem gibilerde. Fırsat bulmuş, hemen kılıncı kapmış şeyden, ağaçtan, dikilmiş Peygamberimizin başına. Şöyle bakalım demiş, şimdi seni kim kurtaracak benim elimden? Yine Peygamber de Allah demiş. Bu Allah demesiyle ona öyle bir korku gelmiş ki elinden kılıç düşmüş. Düşer düşen Peygamber almış kılıncı eline. Şöyle bakalım şimdi seni kim kurtaracak benim elimden demiş. O da iman İslam etmiş. Yine Peygamber bir sürü koyun vermiş ona. Sürüyle yani. Bir sürü koyunu vermiş. Gitmiş memleketine demiş, ben öyle bir zat buldum ki. Bak bana sürü verdi demiş, koşun. Koşun İslam olun demiş. Cömertlik insanları çok iyidir. Varlıkta ver. Ki Allah da sana ona mukabil daha çok verir. En aşağı biri 10 veriyor ya. Yani imanımız çok zayıf. İmanımız çok zayıf. Yani kendi kendimize meydandayız işte. Biri 10 vereceğini bildiğimiz halde veremiyoruz. 10 lira verirsen 100 lira verecek. 100 verirsen 1000 verecek. 1000 verirsen 10.000 verecek. En aşağı. En aşağısı bu yani. 100 bine 100 bin, 200 bin, 500 bin de verir. Allah Allah.
Ecvedü veledi Adem. Ben Adem oğlunun en cömertiyim. Ve ecvedü min ba'di. Benden sonra cömert kim biliyor musun? Benden sonra cömert, bak buna dikkat edin. Recülün, bir adam ki, recülün bir adam, alime ilmen, alime ilmen, bir ilmi öğrenecek. Öğrenmeli yani. İlmi öğrenmeli. Din ilmi bu. Yani mühendislik başka, doktorluk başka, kimyagerlik başka, çeşitli ilimler var ya, onlar başka. Onlar dünyaya ait, onları öğren başka. Ama senin burada öğreneceğin ilim, ilmi din. Feneşere ilmehu, ilmini de neşrediyor. Mütemadiyen canım. Para vermiyorlar şimdi söyleyeyim ben de boğazımda gırtlağımda kaldı. Yani söyleye söyle hiç yardım eden de yok bana. Yok böyle şey. Allah için söylüyor. Allah için söylüyor. Alime ilmen feneşere ilmehu. Şimdi bizim en büyük tehlikemiz, şimdi yaş 60 mı 65 mi oldu mu tekadü çıkarıyorlar ya. Ben nerede kaldım, nasıl tekaüt maaşı da veriyorlar. Köşede otur, Allah da oturun diye. O yok. Ölünceye kadar vazifende ilmini neşredeceksin. İlim, vazifede olmazsan ilmi neşredemezsin ki. Vazifeden ayrıldın mı çekilirsin bir kenara. Olmaz. İlmini neşredeceksin. Herkese ilmi duyurmak lazım. Onun için Müslümanın ilk vazifesi herkes hoca olacak yani. Ashab-ı kiram nasıl hepsi hocaydı? Ashab-ı kiram hepsi hocaydı. Neden? Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem'den dinlediklerini belliyorlar, o bellediklerini belletiyorlar başkalarına. Öğretiyorlar. Ve bu sebeple ilim az zamanda şark ile garp arasına yayıldı gitti. He? Bu ilimin yayılması Ashab-ı kiramın sayesinde. Ne kalemleri vardı zavallıların, ne kağıtları vardı. Kalem kağıtlı bulmak mesele yani. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Şam'a vali olmuş birisi de bu cami-i Emeviye diyorlar, orada bir cami var. Kilise o zaman. Oranın valisi demiş bunu cami yapacağız. Senin evi de Yahudiymiş komşun. Senin evini de demiş ver bakalım camiye katalım. Yahudi kıyamamış evine. Gitmiş Hazreti Ömer'e şikayete. Hazreti Ömer bir kemik parçası almış oradan da kemik parçasının üzerine nasıl yazı yazdıysa yazmış o valiye ki bu adama elleşik gibilerle. Bak ya hadi işte. Kemik parçası, Hazreti Ömer kemik parçası kırdıymış ama. Evlerde belki bulunur da kırdı olduğu için kağıt aramaya lüzum yok. Basit tarafından işi halletmek. Şimdi daireler kapandı, işte kağıt yok, şu yok, bu yok, yok. Hemen orada çabucaktan cevabını vermiş. Ha. Onun için asıl cömert benden sonra, asıl cömert ilmi öğrenip neşredenler. İlmi öğren, neşret. Mühendis olacaksın, faydan sana. Ölünceye kadar faydası var sana. Öldükten sonra bitti.
Doktor olacaksın, ölünceye kadar sana faydası var. Öldükten sonra yandı. Ne olursan ol. Ama ilim, dünyada da faydası var sana, öldükten sonra da faydası. Öldükten sonra en büyük fayda zaten o zaman oluyor. Onun için asıl şey, vallahi hayrun ve ebka. Vel ahiretu hayrun ve ebka. Hayırlı olan ahiret. Baki olan ahiret. Onun için bütün gayretler o ahireti kazanmakta. O kazanmak için de iman ve imanın muhafızı için mücadele. İman güzel bir nur. Herkes ister onu kapsın. Çok güzel bir cevahir o. Bu cevahiri evvela şeytan istiyor kapsın. Arkasından nefis istiyor kapsın. Arkasından insan düşmanları istiyor kapsın. Kaptırmamak için uğraşacağız. Uğraşacağız. Ne zamana kadar? Ölünceye kadar.